Hadi bizi Muhammed.
Merhaba.
Yine çok güzel bir gün.
Ey bu da değilmiş su.
Canım eşime çok teşekkür ederim. Bana yaşattığı bu güzel günler için, bize yaşattığı bu güzel günler için.
Vay be.
Efe.
Oğlum. Bak anne.
Vay be.
Cam terasa geldik bugün.
Evet. Cam terasa geldik. Cam terasta cam.
Burada da bir çadır gibi bir lokanta var. Çok ilgimi çektiği için videoyu almak istedim. Çok güzel.
Burası çok güzel.
Evet, biz şu an cam terasın etrafında olan bir tane
Hem de
Evet. Bu da benim
hem de
lokantadayız.
sevgili eşim.
burası.
Bu da ben.
<laughs> Bu da canım oğlum. <laughs> Yine sevgili eşim. Şimdi su içişini izleyeceksiniz. Bu
Anne ya.
Benim de.
da ölmüş, bitmiş, bayılmış kızım.
Anne, babamın su içiş.
Baba buz, baksana buz gibi suyu yarısına indirdim.
Beni merak ediyor musunuz?
Anne, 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 anne.
Ediyorsunuz. Ben de buradayım.
Anne bana baksana, anne bana baksana. Babamın da su içişini çekmezsin.
Efendim anneciğim. Çekmeyeyim mi? Çekeyim. Evet. Torulu göstermek istiyorum size.
Torul Atalar Köyü.
Çok güzel. Yemyeşil her taraf.
Bakayım ne kadar fiyatı.